Evet, herkese merhabalar. Fenerbahçe sıfır, Atletik Bilbao iki. Maç bitti ve Kadiköy'de maçtan çok protesto sesleri, istifa sesleri, maçta tezahürattan çok istifa sesleri duyuldu. Yani böyle bir maçtı. Maçın başında böyle gol yiyince tabii bütün taraftarlar da tepkiyi fazla abarttılar ama sonunda da yönetime bağladılar istifayı. Aziz Yıldırım sesleri duyuldu. Bakalım Aziz Yıldırım bundan buna ne cevap verecek bakalım. Şimdi buna kesin bu hafta cevap verir. Hele bir de Fenerbahçe Lig'de takılırsa gene bu hafta işler daha da karışık duruma gelir. Bakalım Mourinho gidecek mi? Yoksa Fenerbahçe'de Beşiktaş gibi seçime gidecek mi? Ali Koç nasıl kandıracak taraftarı? Bakalım hepsini e, bu haftaki lig maçının sonucuna göre göreceğiz. Herkese, herkese iyi akşamlar.